F burası olacak herhalde. Anladım. Zili çalayım bari. Aa, çocuklar kapı çaldı. Bir kapıya bak hele kızım. Olur anne, tamam. Buyurun. Merhaba, burası Selin Hanım'ın evi mi? Evet burası da. Buyurun, biz bir şey sipariş etmemiştik. Bu şeyden, Ecem Hanım'dan size e, Almanya'dan kargo gelmişti. Aa, halamdan mı? Tamam tamam, ben onları al. Alayım ben onları, herhalde kargo içinden çıkıyor. Neyse alayım ben onları, size iyi günler. Gideyim bari. Kızım kimmiş? Anne halam Almanya'dan bize şey, Amerika'dan bize bir şeyler göndermiş. Aa. Aa, halam mı göndermiş? Evet hadi gelin açalım. Ay. Açalım, biraz sorunlu bir şey sanırım. Neyse bir aç. Bütün kargo zaten dışarı maşallah taşmış. Şunlar orada bir kalsın. Biz bunları bir açalım. Aa, hatta sen de bunu al. Aa, Almanya abur cuburları. Anne ben bunları çok merak ediyordum. Aa, çikolata çok güzel. Sen de bunu al. Çok güzel ya. Bakın arkadaşlar, böyle hayalet desenli ya, çok tatlılar. Bir tane de böyle bir kırıntı çıktı. Aa, bu kırıntı. Aa, bize almış. Ayrı ayrı yeriz diye. O kırıntının aynısı da burada çıktı arkadaşlar. Bunu ben açacağım bu sefer. Aa, şekerleme pembiş pembiş. Bana da böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Faremli mareli. Neyse bunu da beraber ben açayım. Sana o kırıntının yine aynısı. Çöpleri koyulmuyor mu? Neyse. Ay. Neyse atarız bunları.
Şunu açalım. Ben şayet bunda ne olduğunu çok merak ediyorum. Şöyle bir açsak neyse buradan alalım. Açılmıyor. Aa, balık, böyle balık şeklinde kraker, bunlar da çok güzel arkadaşlar. Alman içeceği. Köpek şeklinde yine aynısı. O kırıntının yine aynısı. Karamelli macchiato. Ben bu Türkiye'de yok diye var ya kafayı yiyordum. Ya hala çok teşekkür ederim ya. Arkadaşlar şeftalili turta. Aa. Köpek kırıntısının aynısı. Neyse. Bunlar turtayı bir alabilirsem alacağım. Neyse boş ver sen, biz bunu verecek. Antep fıstıklı bu da yoktu. Antep fıstıklının aynısı. Bu sefer bunu ben açacağım. O içeceğin aynısı. Neyse ben bunu yiyeyim. Öteki de senin olsun. Aa, çıktılar hepsi ya. Aa, neyse. Aa, anne sana bakliyat ürünü falan almış. Bak böyle sos merak ediyordun ya. Aa evet kızım. Cool lime'lı turta çok güzel. Evet onlar da çok güzel. Sos anne. Ya. Yine cool lime'lı sosun turtanın aynısı. Aa hepsi patladı ya. Karamelli bu herhalde biri sana bir bana almış. Yine anneme bir çeşit sos. Dana fajita gibi bir et. Kahve. Bu ne? Neyse bunu ben yiyeyim. Neyse bitti mi kızım alışverişiniz? Evet bitti anne, bu kadar da. İyi tamam. Ben de şu... Gel bana yardım et ya. Şu kuryeleri atacağım. Gel beraber bak. Evet arkadaşlar şimdi bunları yerleştireceğiz. Ben gayet çok merak ediyorum. Anneme soslarını şu koltuğa bırakıyorum. Annem beni öldürmez inşallah.
Neyse açarız ya. Ortalık elli altıya gitti. Keşke bir abur cubur bölümümüz olsaydı. Burayı yapabiliriz aslında. Annem kızıyor. Kızmaz. Anne dur anne. Anne. Efendim kızım. Bu çekmeceyi bakliyat yap, abur cubur yapabilir miyiz lütfen? Tamam yapın kızım. Ben de altını bakliyat yapacağım. Tamam annesi sağ ol, izin verdi. Gel neyse onları yerleştirek. O içecekler zaten dolaba girecek. Bir yere istifle onları. Şeyleri falan al, abur cuburları. Dana fajita da gelecek ya, unutma. Tamam. Şu dana fajitayı dolaba atarız. O buzluğa girecek dana ya. Kokar. Tatlı zaten bunlar. Kırıntıları alsın. Çikolata bunu şey yaparız. Buzluğa atarız. Tam bitti, geri kalan her şey içecek. Koy da. Ana dana fajita getir. Neyse bunu ben yiyeyim. Biri senin, karamellinin biri benim. Şöyle. Kızım dolap çok açık bırakmayın. Ben de şunu içeyim ya. Ben de bir şey içeceğim. İçmesem. Halam hep bizi düşünmüş bu arada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Birini atlasa birini bana almış. Aynen. Ben de şu içeceği bırakayım ya. Sonra içerim. Küflenecek bir zahmet. Sana ne be? O kırıntıları ne yapacağız? Kırıntılar. Kırıntılar yeriz ya. Yek mi? He yeriz. İyi tamam bırak onları. Ana. Ana la waffle oldular ya. Ana neyse. Waffle yeriz boş ver ana. Tatlıları da koy. Niye bundan bir tane var? Birini ben yedim çünkü.
Neyse kapat buzluğu. Annem şeylerine koyacak. Şu Hello Kitty o, onu ben çoktan almıştım. Ben onu içeceğim. Neyse waffle'larımızı yiyek gel. Ay ben de bakliyatlarımı yerleştireyim. Bu sos. Aynen orada kalsın. Sos o zaten, neyse. Bitti ya hemen. Neyse veda edelim arkadaşlara. Arkadaşlar kanalımıza, videomuza like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bugün sizlerle birlikte halam bize Almanya'dan abur cubur getirmişti. Onları kargolamıştık. Bizim aslında bakın arkadaşlar söylemek istiyorum. Bu kargodan haberimiz yoktu. Halam bize sürpriz yapmış. Ben diyordu zaten halam gülüyordu, siz çok sevineceksiniz, bayılacaksınız bunları falan filan diyordu ama benim aklıma bile gelmedi. Almanya'da benim denemek istediğim abur cuburları bize kargolayıp getirmesi, yani göndermesi hiç aklımın ucundan bile getir, getir şey olmadı yani ben ucundan bile geçirmedim. Neyse halam böyle bir güzellik yapmış bize arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza like atmayı unutmayın. Bu arada bu tarz yani Alman Amerika'da gidip de abur cuburlar denememizi istediğiniz şeyleri de unutmayın. Neyse işte like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.